Selam sana ey annem. Selam sana Hasan, Hüseyin ve Zeynep'in annesi. Selam sana babana, eşine ve tertemiz ehli beytine. Sen cennetin hanımlarının efendisi, cennet gençlerin annesi, Peygamber Efendimizin göz nuru, İmam Ali Aleyhisselam'ın biricik eşi. Selam sana. Ben Zehra Nur, senin yolunda gitmeye çalışan on dört yaşında bir kız çocuğuyum. Seni öyle çok seviyorum ki anlatmala, anlatmaya kelimeler yetmez. Ne mutlu bize, Ehl-i Beyt'i biliyoruz. O yolda gitmeye çalışıyoruz. Seni görmeyi o kadar istiyorum ki. Ya Fatıma, bu dünyada da seni ziyaret etmek nasip olmadı. Bu isteğim seni görmek, seni ziyaret etmek, oğlun İmam Zaman gelene kadar bana Kerbela ziyaretini nasip etsin. Allah'ım, duamda da seni vesile kılarak Allah'a yalvarıyorum. Bana derbeyin yolunda yürümeyi nasip et. Senin cennet kokun Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'dan alayım. Biraz olsun sana hasretimi gidereyim. Senin o net duruşun, yaşamın bizim yaşamımıza ışık tutuyor. Seninle ilgili kitapları ömrümün sonuna kadar okuyacağım ve kendime hepsini örnek alacağım. Allah oğlun İmam Zaman zuhurunu acil etsin ve beni de onun askerlerinde etsin inşallah. Allahümme eccilli velikel ferec.
Öncelikle Hazreti Fatıma'yı çok seviyorum. Onun zamanında yaşamayı çok isterdim. Onun hizmetçisi olmak isterdim. Ama onun devrinde yaşamadığım için şimdi ona söz veriyorum. Onun bundan sonra hizmetçisi olacağım. Hazreti Fatıma'yı çok seviyorum.
Hazreti Fatıma anneciğim için. Selam sana ey anneciğim. Sanki ilmin kapısının hanımı. Ben senden öğrendim aile saadetini anneciğim. Her Müslüman kadın bana seni hatırlatıyor. İnsan suresi seni anlatıyor. Sen kurtuluş gemisisin anneciğim. Dünya malını önemsememeyi, Allah için yaşamayı, komşuyu düşünmeyi, örnek bir insan olmayı senden öğrendim anneciğim. Fakat tamamıyla seni yaşayamadık. Yüce Mevlam oğlun İmam Zaman'ın zuhurunu acil etsin. Beni de onun askerinden eylesin. İnşallah. Ey peygamberin gözünün nuru, ey seyyidimiz ve serverimiz, dünya gözüyle seni görmek nasip olacak mı acaba? On yaşındaki bu gönlüm huzur bulacak mı acaba?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hazreti Zehra, ben seni çok seviyorum. Sen bana dünyadaki en güzel şeyi hatırlatıyorsun. Peygamberimizi hatırlatıyorsun. Sen babasının annesi Ümmü Ebiha'sın. Adım Fatıma Zehra olduğu için çok onurlu ve çok gururluyum. Seni çok seviyorum.
Esselamu aleyke ya Fatıma Zehra.